Tabii ki memnunuz. Adam gibi adam yani.
Herkesi sadece seçim zamanı değil, her zaman geliyor, geziyor. Hemen hemen bütün köyleri her ay geziyor.
Kendi çocuğumuz, kendi toprağımızın uşağı, memnunuz.
Değerli izleyenler, Bafra elli beş net ekibi olarak bugün Alaçam'dayız. Alaçam'da Belediye Başkanı Ramazan Özdemir hakkında sorular soruyoruz. Buyurun gelin hep birlikte izleyelim.
Çok güzel yaptıkları işlerden memnunuz.
Yüzyılda kazanılan demek buymuş.
Belediyemiz işte iş sahası açmasını olması lazım.
İş sahası olmasa Alaçam'ın yani biraz göç olayı çok. Bunu önlemek için mutlaka bir iş sahası açmaları lazım Alaçam'ımıza.
Seçtiğimize pişman olmadık.
Yaptığı işlerden ve kendisinden çok memnunuz. Yapacağı işlerden de eminiz. Genç ve azimli çalışma hizmetlerinde köylerde olsun her köy köy geziyor. Önceki başkanların yapmadığı işleri yapıyor. Muhtarlar gibi bütün köyleri geziyor tek tek. Vallahi şu anda belediye imkanlarının dahilinde yapması gereken her şeyi yapmaya çalışıyor. Hastanemizi yapmaya çalışıyor. Yani bünyesine el verdiği kadar. Herkesi sadece seçim zamanı değil her zaman geliyor, geziyor. Hemen hemen bütün köyleri her ay geziyor.
Tabii ki memnunum. Çünkü halka hizmet etmek onun için hakka hizmet etmek demek yani. Ramazan belediye başkanı olduğu günden doğru Alaçam'ın içerisinde bir değişiklik var. Bizim Alaçam'ın şeyi yoktu. Asfalt yol süpürme araçları yoktu. Alındı. İki tane kepçe alındı. Belediye ambulans alındı. Belediye yeni kamyon alındı. Deniz kenarına T yapılma ihalesi bitti. Kimin sayesinde bitti bu? Ramazan Özdemir'in. Daha önceki de aynı M H P'deydi. Ama M H P'de olmak hizmet etmek anlamına gelmiyor mesela. Ben M H P'liyim. Çalışan adamı herkes sever. Yatan adamı ben bile sevmem yani. Ben bu yaşta çalışırsam zevk alırım. Çalışmasam ben vaktimi bile geçiremem. Boş. Ramazan Özdemir'i biz burada böyle görmekten sonra ileri Ankara'ya göndermek niyetimiz. O şekilde düşüncemiz var zaten. Burası bu çocuğu kesmez.
İyi düşünüyor, ne yapalım? Memnun şimdi kal memnunuk. Abi belediye başkanı ne isteyelim, benim evim yok. altmış dört seneli bir A C var üstüme göçüyor. Ha, kendimize ev yapmamız lazım. Başka bir ihtiyacım yok, Allah'ıma şükürler olsun. Fakat evim çok çürük yani.
Bizim belediye başkanımız genç, dinamik belediye başkanı. Biz memnunuk. Şimdi biz şehirde duruyor. Tabii ki şehrin yollarını tabii iyi yapsalar daha iyi olur.
İyiyse iyi düşünüyor hep birlikte.
Buralı mısınız?
Evet, yak ettiğim. Yardımlarını isteriz.
Ne yardımı mesela?
Yol, mesela su, icap eden işler yani.
Valla Alaçam'ın biraz Alaçam'a bakılmasını istiyoruz. Yollar, sok- yollar çok kötü, sokaklar. Çöpler alınmıyor bazen. Ama şimdi çalışması güzel gidiyor. Memnunuz. İnşallah böyle olur. Yani Alaçam biraz güzelleşsin. Öyle istiyoruz.
Alaçam gelişmiş bir yer değil. Hala işte bu bakalım Ramazan'da bir umut var ya. Yollarımızı yaptı da bir kısım şeyler var, yapılacak yerler var. Oraların yapılmasını istiyorum.
Gördüğümüz kadarıyla çalışmaları fena değil yani.
Memnunuz. Alaçam'ın ufak tefek şeyleri var ama Alaçam'ın gücü o kadar. Yani Alaçam'ın çok ihtiyacı var aslında ama gücü o kadar. Kırsal yer. Bir fabrika olması lazım. Bir tane, iki tane, üç tane fabrika olması lazım. Bizim buralara ne Bafra'ya veriyorlar ne Alaçam'a veriyorlar. Abi ben yetmiş dört yaşındayım. Bizim Bafra'yla Alaçam'a yatırım olmuyor. Yakakent'e yatırım olmuyor. Böyle bir yer burası. Yapacak bir şey yok.
Duranoğlu. Memnunuk, niye memnun değilim? Bir şey de istemiyorum. Allah'tan sağlığını isterim.
Çok memnunum. Allah razı olsun. Kendi çocuğumuz, kendi toprağımızın uşağı, memnunuz. Gerekecek işlemleri, hizmetleri yapmasını isteriz. Bekleriz yani. Biz köylüyüz. O da bir köylü çocuğu olduğu için çağırdığımız yere gelmesi lazım. Yollarımıza, izlerimize bakması gerekiyor. Allah razı olsun. Bakıyor.
Çok çok memnunuz. Bütün arkadaşlarla muhab şeyimiz oluyor. Soruyoruz. Herkes memnun olduğunu söylüyor. Alaçam'a güzel bir aş evi, hani biliyorsunuz ücretsiz böyle bir şey kazandırdılar. Bunlar daha programın işin başındalar. İnşallah başkanımızdan memnunuz. Halka hizmet, bu millete hizmet etmek ne kadar güzel bir şey. Biz bu, bu memlekete bu hizmete hizmet edenlerin hizmetçisiyiz.
Memnunuz yani. Duyduğuma göre iyi, iyi diye memnunuz yani.
Ben rahatsızım, evde yatıyorum. Medyadan takip ediyorum. Şu anda güzel gidiyor. Çalışmalara iyi. Vallahi ben bir şey istemiyorum. Alaçam'ı güzelleştirsin. Başka bir şey istemiyorum.
Memnunuk, sağ olsun. Allah başımızdan eksik etmesin. Sağlığımızı bize iyi baksın yeter. <laughs> Sağ olsun, Allah başımızdan eksik etmesin.
Memnunuz. Ne istiyor? Çalışıyor vatandaş. İyi, güzel.
Tabii ki. Bir de köylü. Her zaman.
Memnunuk şimdilik. Memnunuk, Allah razı olsun. Hizmetimi isterim. İhtiyaçlarımı isterim. Yani ne diyeyim, yapacak bir şeyler isteriz yani.
Evet, memnunum.
Memnunuz yani. Ben oturuyor, Doyran'da oturuyorum ama belediye işidir. Memnunuz yani. Bir sıkıntı çekmiyoruz.
Ben de hizmet isterim. Doyran köyüne bir parkımız var. Hiç oturmaya bir yer yok. Bir masamız yok.
Park var. doksan birde ben yaptırmıştım hayırıma. Salıncaklar iyi değil. Aa, oraya bir park yeri olsa, koca karılarımız oturmaya bir yeri olsa memnun oluruz yani.
Hangi köydü?
Alaçam Doyran Mahallesi. Düzenlensin, başka bir şey istemiyoruz. Diğer ihtiyacı olanlar görsün başkanımız.
Memnunuz Allah'ın izniyle. Eksikler zaten sıradan yavaş yavaş yapılıyor ya. Sıkıntı yok ya.
Tabii ki memnunuz. Adam gibi adam yani. Çalışıyor yani adam.
Belediye başkanı geldi. Hep hep yolla yapıldı. Gıcır gıcır.
Bir tane şey hava aradan geçirmiyordu hiçbir zaman. Çamur çamurdan geçirmiyordu çamurdan. Tabii. Şimdi bak gerçekten Allah razı olsun adamdan yani. Çok güzel çalışıyor yani. Ya başka isteyecek bir şey yok bizim burada. Burası küçük bir yer zaten.
Yollaya karşı yapıldı.
Ee, ne olacak?
Muhtarımız da iyi.
Memnunuz. Allah'ımıza çok şükürler olsun. Hep
memnunuz. Yollarımızı yapıyor.
Memnunum abi. Allah razı olsun. Memnun.
Ramazan Bey zaten yeni geldi. İnşallah yapacak. Ümidimiz de var. Gençlerin halinde biraz anlıyor. Bir yol sınırımız var bizim. En büyük sıkıntımız yol. Haberliköy Kumca Mahallesi'nde ben. Şu anda vallahi çalışmalarından memnunuz. Bu şekilde giderse iyi yani. Zaman gösterecek her şey.
Memnunuz tabii. Memnun olmasak başa getirmeyiz. Memleketimizin çocuğu çünkü. Memnunuz. Çevremize yardımcı olsun isteriz yani, bir şeyler yapsın. Güzellik olsun, temizlik olsun. Başka yapacak bir şeyimiz yok yavrum.
Çok güzel bir projeler yapıyor. Her zamanki gibi projelerine devam ediyor. Her zaman her daim yedi yirmi dört memnunum. Alaçam'a iş sahasını açmasını önemli rica ederim. Yani başta biz, ben hep geçici işlerle uğraştım. Gençlik Spor Bakanlığı'nda dokuz ay çalıştığım için şu yaşa geldim, hep geçici işlerle uğraştım ama daimi iş olmasını istiyorum.